Hepinize selam gençler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ki Türkiye şartlarında pek de iyi olunmuyor. Bugün yastayız. Bugün bir acı haber sunacağız gençler. Kurtlar Vadisi'nde İplikçi Nedim karakterini canlandıran İsmail İncekara hayatını kaybetti gençler. Çok renkli bir karakteri canlandırıyordu. Hafızalara kazınmıştı böyle adamın bütün replikleri böyle izleniyordu. Hatta bazı YouTuber'lar gülmeme challenge bile yaptı bunun komik sahnelerine, repliklerine. Öncelikle şöyle göstereyim tanımayanlar için.
Badem canım.
Artık benim için de, para sahibi olanlar için de, güç sahibi olanlar için de, can sahibi olanlar için.
Şu adam, gözlüklü adam var ya gençler. Gözlüklü adam hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin. Mekanını cennet eylesin Allah. Diyecek bir şey yok abi. Ölümlü dünya. Ah. Vay be, Kurtlar Vadisi karakterleri tek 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 ölüyor. Kaç tanesi gitti? 4-5 tanesi gitti. Benim bildiğim, belki birkaç kişi daha gitmiş olabilir. Ya abi kaç yıllık film. Bütün karakterler yaşlanıyor. Tek tek gidiyorlar. Allah'tan ailesine sabır diliyorum gençler. Hatta tüm Türkiye'ye sabır diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.